Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Bir TYT bir AYT serisinin 15. günündeyiz. Yine güzel sorularla beraberiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Yukarıdaki kaplarda bulunan çözeltilere üzerlerinde belirtilen metaller atılıyor. Birinci ve üçüncü H2 gazı açığa çıkarken ikinci kapta SO2 gazı. Bir kere arkadaşlar bu vatandaşlar kimler? Demir, bakır, alüminyum. Alüminyum hangi metal sınıfındandı? Amfoter, bir hatırlayalım. Bu vatandaş amfoterdi. Bakır yarı soy metaldi, değil mi? Yarı soy, demir ise aktif metal. Amfoter metaller, şuraya geri döndüm. Amfoter metaller aynı zamanda nasıl metallerdi? Aktif metallerdi. Peki şimdi bu vatandaşlar ne gaz çıkarmış? Hidrojen. O zaman demir hidrojen gazı çıkarıyorsa bu vatandaş ne çözeltisi olmak zorunda? Asit. Bu bir. Yarı soy metaller normalde asitlerle tepkimeye, bazlarla tepkimeye girmiyordu. Ama istisna vardı. Ya HNO3'tü ya da H2SO4 ile tepkimeye girerek NO2 ya da NO ya da SO2. Burada SO2 gazı çıktığına göre demek ki H2SO4 var bunun içerisinde. Geldim amfotere. Amfoter ise hem asitle hidrojen gazı çıkarır hem de bazla. Tamam mı? Kuvvetli bazla. Dolayısıyla Z'nin ne olduğu hakkında kesin bir şey söyleyemezsin. HCl de olabilir, NaOH da olabilir. Buna göre X çözeltisi kuvvetli bir asit çözeltisidir demiş. X çözeltisinin kuvvetli olmasına gerek yok. Sonuçta metalimiz aktif metal olduğu için ister kuvvetli olsun ister zayıf olsun reaksiyona girer. Onun için bu kesin değil. Y H2SO4 çözeltisidir. İşte bu kesin. Z asit çözeltisidir. Bu da kesin değil arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnız 2 oldu. Bence güzel bir soruydu. Devam. Sıradaki sorumuz yine denge AYT. Dün de denge incelemiştik. Bugün de denge inceliyoruz. 2 litrelik bir kaba eşit mol sayıda karbon monoksit ve H2O gazları konularak aşağıdaki denge tepkimesi başlatılıyor. Başlattık. KC'si de 4'müş. Denge kurulduğu anda kapta 8 gram hidrojen gazı olduğuna göre başlangıçta kaçar mol karbon monoksit ve H2O? Sevgili çocuklarım, bununla ilgili hatırla bir ne yapıyorduk? Bir tane tablo oluşturuyorduk. Karbon monoksit artı H2O eşittir karbondioksit artı H2. Nasıldı tablomuz? Başlangıç, tepkime, denge diyorduk. Şuradan çiziyorduk. Denge anında 8 gram H2. 8 bölü 2'den H2'nin eması 2 ya. Kaç mol yapar? 4 mol. O zaman denge anında 4 mol ise demek ki bundan da 4 mol. E peki bundan 1 oluştuğunda bundan da 1 oluştuğuna göre demek ki tepkime esnasında bundan da 4 mol oluştu. O zaman bunlardan da katsayılara göre kaçar mol harcadınız? 4'er mol harcadınız. Peki bunların başlangıçtaki miktarına x, x diyelim. Başlangıçta bunlar yok. Zaman tepkimeyi başlattım. Zamanla bunlardan 4'er mol harcandı. 4'er mol ürün oluştu. Dengeye gelindiğinde ise bundan x eksi 4, bundan da x eksi 4. Şimdi buradaki denge derişimlerine göre bir ne yazacağım arkadaşlar? KC yazacağım. Peki KC eşittir. Ürünün derişimi 4. Yalnız 2'ye bölmeyi unutmayın.
4 bölü 2 2 çarpı 2 bölü x eksi 4 bölü 2. Onun da nesini alacağım arkadaşlar? Karesini alacağım değil mi? O da eşittir kaç çıktı? 4 oldu. Buradan her iki tarafı karekök içerisine alacak olursam ne oldu? 2 bölü x eksi 4 bölü 2 eşittir kaç çıkar arkadaşlar? 2 çıkar değil mi? Buradan 2 eşittir. Şu ikiler gidecektir. X eksi 4 gelir. X dediğim değer kaç geldi arkadaşlar? 6 geldi. Cevap 6 yani Denizli'dir diyoruz. Ve yarın yani deneme gününde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.